Ballon d'Or günü abi. Geldik aralığın ikinci perşembesine. Haberlere git diyeceğiz Real Madrid. Hepinize merhaba, ben Arden. Bugün şımarık oyuncu kariyerimizin seksen sekizinci bölümüyle karşınızdayım. İnanılmaz bir bölüm olacak. Kombinimizi de yaptık çünkü Ballon d'Or törenine gidiyoruz. Yanlış duymadınız dostlar, Ballon d'Or törenine gideceğiz. Ya ceket falan giyip şimdi terlemek istemedim ama hani ufaktan bir şık gözükmeye çalıştık. Aralığın ikinci perşembesi. Bakın Ballon d'Or burada veriliyor dostlar. Ballon d'Or sekizinde verilecek. Ballon d'Or öncesinde yine maçlara çıkarız. Dostlar yine bu videoya sizden iyi bir like sayısı bekliyorum. Ardeninho bitmesin diyorsunuz. Aslında bitmesine yaklaştık. Bitişini güzel yapalım. Final yoluna güzel girelim. En az yedi bin like olsun bu video. Ki bir de Ballon d'Or'a bakacağız. Önemli bir videodayız. Değil mi Ardeninho? Si gracias. Vay be, Ardeninho'yla çok uzun zaman geçirdik biliyor musun? Bu bölümle beraber galiba agresif kariyerle olan bölümleri eşitlemiş olduk. Aynı sayıda bölüm yayınlamış olduk. La Liga'da sıradan bir maç ama Ardeninho kahraman olmaya geliyor. Haydi bakalım, haydi bakalım. Çık oyundan çık. Yeni saçlarımı seviyorum zaten. Saçlarımla oynayacağım. Son bir aydır bu saçlarla inanılmaz oynadım. Ballon d'Or'u ben alacağım beyler. Beyler Ballon d'Or benim ha. Akıllı olun. Şimdi Musi verdi. Bak hareketlerim şöyle. Bak görüyor musun? Bak hareketlerim bu. Aa hocam. Hocam niye vermiyorsun faulleri? Oyna bana, tamam. Tamam, ne yapacaksın? Benden top mu alacaksınız? Hayırdır ha? Ha gittim ha, gidiyorum ha. Benden top alacaksın ha, ne yapacaksın sonra? Sonra ne yapacaksın? Ah be, gidemedim. Şov yapayım dedim, gidemedim ya. Tamam gireceğim gireceğim, aldım topu. Şimdi baktım. Şimdi şöyle bir döndüm. Verdim pasımı. Gidiyorum soldan. Soldan gidiyorum, oyna bana yine. Lan oğlum. Aa, istediğim gibi gelmedi top. Şöyle oynadım. Tamam. Tamam, çok iyi. Baktım. Pasımı vereceğim. Sağ tarafa aktardım. Oyna yine. Ayak dışı geliyor. Aa! Hocam çok kötü girdi ya. Bu ne oğlum, bu kadiz madiz hayırdır ya. Allah Allah. Kadiz ne abi? Yalnız iyi döndüm, iyi döndüm. Şimdi aradan verdim pası. Çok güzel geliyoruz beyler. Haydi golü atalım, üç puanı alalım. Haydi lan oğlum, nereye atıyorsun topu? Hop şimdi şöyle oynadım. Adamların yanından sıyrılmaya bayılıyorum. Oyna bakayım sola, ortaya açarım. Ortaya açarım, iyi geçin içeri. Ribeiro sen vurursun. Kaleye doğru gitti ya. İstediğim gibi gitmedi orta. Aha Lopez helal lan. Helal, şimdi içeri oynadım. Vur. Oy. Ulan Lopez'e gol attırdık ama olsun. Olsun, hata ben kurguladım. Bu hata ben kurguladım. Lopez orada topu aldı, bana verdi, ben kurguladım.
Abi Ballon d'Or'da ne olacak ya? Bu Lopez almasın abi Ballon d'Or'u. Stresleniyorum bak. Hocam offside ya, bu kadar da değil yani. Ne yapıyorsun hocam? Bu offside'ları vereceksin yani, Allah Allah. Allah Allah hocam. Şimdi bak. Bak gittim. Bak bir daha, bir daha giderim, bir daha giderim. Çektim topu, baktım arkadaşlarıma, aman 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 aman. Aman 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 gidiyorum. Beyler mal ettim orada adamları. Beyler yardıma gelin, verdim pasımı. Çok güzel. Lopez döndü. Ulan Lopez kay mahvettin hata ya. Mahvettin hata. Ne güzel atak başlatmıştım. Tamam soldayım. Soldayım beyler, bir tane de ben atayım haydi. Haydi oğlum, haydi oğlum, aynen. Aynen Lopez. Lopez nereye attın oğlum? De la puta madre. Aha yakaladım. Yakaladım. Böyle koyarım çünkü ben Ardeninho'yum. Ballon d'Or benim olacak lan. Fotoğrafınızı çekiyorum, unutmam bunu. Haydi bakalım, o Ballon d'Or benim olacak. O Ballon d'Or benim olacak. Helal helal adamsın, pası iyi verdiniz. İyi verdiniz beyler pası. Çok güzel orada Gonçalves verdi pası. Tam köşeyi ama yakaladım diye de bağırdım yani. Harbiden yakaladım. Müthiş bir gol oldu. O Ballon d'Or'u ben alacağım. Puşkas ödülünü de ben alacağım. Bütün ödülleri ben almak istiyorum. Çok... Hocam. Hocam faul yok mu? Neyse devam. Devam gidiyorum. Gidiyorum. Aradan sıyrıldım. Aradan gittim. Lopez'e asla vermem. Şimdi geçmek istedim. Geçtim rakibimi. Bir tane daha geçer miyim? Ayağımdan topu alamıyorlar. Aman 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 aman. Ayağımdan alama, alamadılar topu. Ayağımdan topu alamadılar. Ceza alanına doğru baktım. Şimdi gideceğim. Hocam faul var orada. Hocam o faulü vermediniz yalnız. İtme var. Neyse iyi baskı yaptım. Dışarı attılar. Ulan ayağımdan çözemediler topu ya. Yürü, oynadım şöyle. Yürü. Yürü oğlum. Yürü oğlum, içeri doğru at. İçeri doğru at. Çok güzel. Geçiyordum hocam. Faul bak, yine vermiyorsun faulü. Aha. Çok güzel verdim. Çok iyi. Uy, manyak gol. Manyak gol atıyoruz işte bu. İşte bu oğlum. İşte böyle be. Olay budur abi. Olay budur. Yani diyecek bir şey yok. Takımın beyni benim. Her şeyi benim. Bu Ballon d'Or'u ben hak ediyorum. Bütün seyirciler, herkes bunu biliyor değil mi oğlum? Adamsın lan. Adamsın. Güzel güzel. Başka ödüller de istiyorum beyler. Siz ne olduğunu biliyorsunuz. Maçın oyuncusu ödülleri kesmiyor. Oğlum ne lan bu? Lopez'e haber yapıyorlar. Ne Lopez'i lan? Manyak mısınız lan siz? Bak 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 Lopez'le röportaj falan yapmışlar. Oğlum Ardeninho'yuz biz. Yani bir hafta öncesinde adaylar açıklanıyor. Adaylarda var mıyız? Bu önemli. Bak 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 yazıya bak. Aralık ayında yapılacak ödül töreninde Ardeninho Papazyan Kore'ye Mbappe ve Baran adlı futbolcuları ödüle eşit mesafede görüyor demiş. Uzmanlara bak ya. Uzmanlar eşit mesafede görüyormuş. Neyse biz adaylar içindeyiz. Ödülü alabiliriz. Adaylar arasında Lopez yok dostlar. Bu sefer ödülü alacağız gibi hissediyorum ama tabii ki ne olacağını hep beraber göreceğiz. Ya şu ilk on birden hoca niye beni alıyorsun, ben anlamıyorum ki ya. Ha? Celta Vigo maçına geçeceğiz. Celta Vigo'ya Celta Vigo'da da En- Nkunku falan var ha. Neyse hızlı simüle edelim. İç sahadayız. Hızlı simüle ediyoruz. iki sıfır çok rahatız. Ardeninho'muz da gol attı. Şampiyonlar Ligi'nde de artık grubun son maçını mı oynayacağız? Ne olacak? Dur bir bakalım ona. Hoca yine beni ilk on birden çıtır çıtır uzaklaştırdı mı? Aynen. Tabi gruplardaki son maç Şampiyonlar Ligi'nde. Sonradan oyuna girip böyle bir şeyler yapabiliriz belki. Bilmiyorum. İlk on birde başlayabiliriz ya. Şampiyonlar Ligi'nde şov mu yapsak? sıfır puandaki şu Haken takımına karşı ufak bir şov yapalım. Bir Ardeninho şovu gösterelim bence. Ama abi artık sıkılırsınız ya. Şu takıma bak. Şu takıma bak, hızlı simüle edeceğim ben. <laughs> Yani adam gibi bir takım değil ki. Lopez doksan bir olmuş, gördünüz mü? Pedro Gonçalves gol atıyor, bir sıfır kazanıyoruz. Oynayıp istatistiklerimizi arttırırdık da. Ne yapalım abi bu takıma karşı ya? Şimdi asıl önemli gün geldi. Ballon d'Or günü. Geldik aralığın ikinci perşembesine. Haberlere git diyeceğiz. Real Madrid'de Ballon d'Or'u aldık. Yes, ikinci Ballon d'Or'umuz be. Ardeninho ikinci Ballon d'Or'unu kazanıyor. İşte bu. Haksızlıklara karşı ikinci Ballon d'Or'u kazandık oğlum. Haksızlıklara karşı geldi bu Ballon d'Or. Geçen sezon sakatlanmıştık. Ona rağmen çok iyi oynamıştık. Ballon d'Or'u alamamıştık. Ve bu sezon inanılmaz oynayarak Ballon d'Or'u kazanıyoruz kardeşim. Kariyerimizdeki ikinci Ballon d'Or. Pozumuz da şöyle bak, Ronaldo'nun beş pozu var ya, biz de iki pozu yapıyoruz. İşte bu. Ne diyeyim, Ardeninho'muz ikinci Ballon d'Or'unu aldı. Baba kaç yaşında peki? Baba artık otuz yaşında aşağı yukarı yalnız, onu da söyleyelim yani. Reis yirmi dokuz yaşında, daha otuz olmamış. Ardeninho Ballon d'Or'u aldı. Tebrik ediyoruz kendisini. Şu duruşa bak, şu duruşa. Helal olsun sana be Ardeninho. Helal olsun sana. Helal olsun sana. Madem Ballon d'Or bitti, şunu çıkaralım. Şey oğlum, sıcakladım yani, bu ne abi? Kış şeyi değil de işte yaz abi, sıcaktayız yani. Çok rahatız ya. Ben şu görüntü çok güzel değil mi ya? Harbiden gittim bir olayı sindirdim, şöyle beş on dakika oturdum geldim. Ne diyeyim abi, ikinci kez üst üste, üst üste değil gerçi. İkinci kez Ballon d'Or kazanıyoruz. Ama bu hocanın bizi yedek oynatma çabaları, yedekten sokma çabalarına Ardeninho da gol sokacak yani en sonunda. Hocam tamam anladım da Ballon d'Or'um var benim yani. Ballon d'Or'um var hoca, beni çıldırtmayın lan. Allah Allah. Aha gidiyorum. Gidiyorum tamam, soldan akacağım. Akacağım soldan. Bırak lan beş numara, sen mi geleceksin bana? Sen mi benden top alacaksın? Hop şimdi çektim top. Lan aldı harbiden adam. Helal, döndüm şimdi gidiyorum. Bir daha şöyle geçtim bir rakibimi daha, baktım kaleye. Uzaklardan bir şut dışarıdan gitti be.
Üstten out'a gitti abi, yapma ya. Harikaydı. Lincoln eski takım arkadaşım ha, Brezilya'dan. E, milli takıma eskiden oynuyordu milli takımda. Şimdi şöyle döndüm. Ay ay ay, yani var ya diyecek hiçbir şey yok. Çok güzel. Şimdi şöyle vurdum. Oy. Çok iyi. Ah. Çalım atıyorum. Yiyorlar da geçmiyor abi top. Etten duvar örüyorlar. Yalnız önde manyak basıyor takımımız. Beyler ortaya geçin. Beyler açtım ortayı Lopez'e doğru. Lopez artık sana sinir olmuyorum çünkü Ballon d'Or'u aldım. Sıkıntı yok yani. Yine de önümüzdeki yılda şey yapma bana, ayak bağı olma. Ay lan vursanız da düzgün. Dönen top buradayım. Bir ortada açacağım. Baktım. Şimdi açtım ortayı lan geçti. Bir daha oyna. Bir daha orta açacağım. Sıfıra indim. Açtım ortayı hocam bizde. Hocam bizde sıkıntı. Ne? Hocam nasıl bizde değil ya? Benden çıkmadı o top. Çok iyi gittim. Verdim pasımı aradan. Harikayız. Ceza alanına doğru baktım. Harika, oyna önüme. Tam ceza alanı içine oyna. Çok güzel pas. Tamamlarım onu. Köşeye attım. Köşeye attım. Ne oldu lan Etafeliler? Beyler harika gol attık, helal olsun. Tam bir takım oyunu işte, olay bu ya. Adamsın lan Gonçalves. İşte bu. Delamate abi, Delamucha yani. Gonçalves senin önüne doğru akıttım. Olmadı. Dönen top. İndir oğlum. Şimdi kaleyi gördüm. Vurdum uzaklardan Ardeninho'yum ben. Kolum gibi bak. Bak böyle koydum golü bak. Ardeninho de la Turco de la Brasila. İşte bu. Manyak goller atmaya devam ediyorum. Manyak goller atıyorum. Olay budur ya. Oh be. Oh be oğlum ya, işte böyle. Hop ama ay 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 ay. Brasila oğlum burası. Burası Brasila değil de ben Brasilya'yım. Ay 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 ay. Devam ediyorum. Devam ediyorum. Ay çalım mı atacağım, faul mü yapacağım, ne yapacağım lan, pas mı atacağım yoksa? Sakin ol. Sakin ol, pası attım sağ tarafa. Hadi yine iyisiniz. Top benden çıktı. Yine aldım topu, baktım şöyle bir. Döner miyim? Ne yapacağım? Aa hocam. Hocam bunu faulle alıyorlar işte. Böyle olmaz. Ben de faul yaparım hocam. Beyler lan oğlum yedik ya. Yemeyelim demiştim, yedik. Bir de sarı kart verdi hoca. Bir şey olmaz, tamam. Bir şey olmaz. Bitti maç. iki bir kazanıyoruz. Ballon d'Or sonrası hani bir çerez, anladın mı? Çerez niyetine karşı tarafla makara yaptım ya. Olur olur, güzel. Güzel beyler, adamsınız. İki tane gol attık. Gonçalves adamsın. Seviyorum seni Gonçalves. Çok iyiyiz abi. Çok iyiyiz. Takım olarak muhteşemiz. Bu sene Şampiyonlar Ligi'ni istiyoruz. Yani tabii ki manşetleri süslüyor Ardeninho. Ee, burada görüyorsun iki gol attı diyor. Tarih yazma yolunda diyor. Tarihi yazıyoruz kardeşim. İki Ballon d'Or aldık. Çok iyi oldu ya. Uf, çok mutluyum biliyor musun? İki Ballon d'Or alan tek Brezilyalı futbolcu biz olabilir miyiz? İlk on birde başlayacağız. Barcelona derbisi var. Yani liderlik için kritik bir maç. Zaten aramızda dört puan var. Bu maçı alırsak puan farkı yediye çıkabilir. Aman aman aman. Rakibimiz belli. Güzel. Haydi o zaman Barcelona maçına geçelim. Dediğim gibi liderlik için önemli bir maç. İç sahadayız. Ballon d'Or sahibi olarak bu maça başlıyoruz. Abi formam çok güzel duruyor ya. on numaralı forma.
Real Madrid'in efsane on numarasıyım kardeşim ben. Barcelonalılar bekliyor sahada. Hayırdır oğlum öyle bekliyorsunuz? Geliyorum, bekleyin. Ben geliyorum. De la Turco de la Brasil geliyor. Barcelona falan dinlemem. Ben Ardeninho'yum. Şöyle ufaktan ısınma yapayım. Tamam. Güzel. Tık tık pas beyler. Onları mahvedeceğiz. Tamam, döndüm şöyle. Ne yapacağım? Benden top mu alacaksın? Rakip korkuyor karşımda, korkuyor. Verdim sola. Şimdi gidiyorum. Oyna oğlum bana. Oyna bana. Harika, aralardayım. Aralardayım. Oynamıyorsun hala. Döndüm. Sağ tarafta Gonçalves'e geçmedi top ya. Harika düşünmüştüm, geçmedi. Tamam Gonçalves, bir sonrakinde atacağım, merak etme. Bir sonrakinde isabetli olacak o pas. Geliyorlar, geliyorlar. Soldan geliyorlar. Ceza alanı içine doğru girdiler. Aman aman aman. Kalecimiz müthiş kurtardı. Kaleciye bak, helal olsun be. Uy oğlum. Müthiş kurtarışlar devam ediyor. Ne oluyor lan? Barcelona iyi gelmeye başladı ha. Şimdi daha maç yeni başladı. Herifler oynuyor yani. Tamam, gidiyorum, gidiyorum, gidiyorum. Lopez kaçıyorsun sen de. Lopez bak, kaçıyorum soldan. Lopez oynadın, helal olsun. Şimdi vurdum, ayak dışı, yapma be. Son anda ayak dışı vurayım dedim. Kobel'e bak. Şerefsiz Kobel. Şimdi ceza alanını açtım, ortaya olmadı. Dönen topa koşacağım. Dönen topa geldim. Adam aldı lan. Koşamadım, yetişemedim. Kobel. Ah, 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 alıyordum Kobel'den. Kobel'den topu alıyordum. Ulan Kobel, mahvedeceğim seni. Seni mahvedeceğim, beklesen. Herif karşı karşıya da manyak kurtardı. Yalnız biz de ön alanda inanılmaz baskı yapıyoruz. Şimdi döneceğim. Döndüm şöyle bir. Dönemedim. Rakipler karşımda. Geçtim rakibimi, ceza alanına doğru baktım. Ceza alanı içinde kim var? Hocam faul yaptı. Kobel al bakayım şunu, üstüne geldi yine be. Ah! Kale kale, tamam. Tamam, aferin. Beyler şuraya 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 Costa. Costa adamsın. Haydi oğlum. Verdim pası şöyle. Harikayız. Harikayız, harikayız. Soldan gidiyorum. Avantaj bizde, ceza alanında Lopez var. Lopez al bakayım şunu. Lopez vur oğlum düzgünce. Ulan Lopez. Ne diyeyim ben sana, küfür de etmek istemiyorum şu an ya. Ballon d'Or'lu bir oyuncuyum. Senin gibi ucuz bir adama küfür etmeyeceğim Lopez. Şuradan vuracağım ama. Ay. Kaleciyi de milli ettik he. Allah Allah ya. Tamam, sağdan ilerliyoruz. Şimdi şöyle verdim pası. Çok iyi. Lopez durdun. Lopez tamam, olur beyler. Beyler olur. Lopez'e doğru oynadım. Lopez ceza alanı içindeyim. Bak boştayım. Boştayım. Gerizekalı. Aptal mal. Tutamatredaramaco amigo yani. Yeter ya. Allah Allah. Neyse, sıfır sıfır bitti ilk yarı. Diyecek bir şey yok abi. İyi oynuyoruz da bir türlü sonuca gidemedik. Orada Kobel Mobel iyi kurtardı ya. Değil mi oğlum? Ne yapayım ben? Çok iyi. Çok iyi. Soldan akıyorum. En sağda Gonçalves yürü oğlum. Delamante yürüyor güzel. Ah be, alamadın ya. Görmedim, al aldın sandım biliyor musun? Duymuyor beni, koşuyor hala, tamam.
Uzakta ya, adam duymuyor beni. Ben de buradan konuşuyorum. Aha çok güzel aldım, gidiyorum. Yat lan yerde. Yat lan yerde, ben Ardeninho'yum. Benim Ballon d'Or'um var. Barcelona kim lan? Barcelona kim? Ah be Kobel, yeter artık. Yeter artık Kobel, bunları tutma. Ceza alanı içi. Kullandım korneri. Vurun oğlum, olmadı. Dönen topu alın lan bari. Adamlar aldı, kendileri gidiyor. Ferran Torres'e bak. Ferran Torres kendi başına gidiyor soldan. Ben de geliyorum, geri koşmaya çalışıyorum oğlum. Neredesiniz lan, manyak mısınız? Neredesiniz? Ceza alanına doğru girecek adam. Kaydım şöyle. Ulan tamam. Tamam, güzel. Güzel. Şimdi yürüyün. Yürüyün. Sağ tarafa doğru attım. Harikayız. Ceza alanında kim var? Ceza alanına koş lan. Vinicius Junior, al bakayım şunu. Vinicius Junior ver bana pası. Helal olsun. Şimdi baktım. Açtım ortayı. Arka tarafta harika pas attım. Yürü oğlum, bir şeyler yap. Ceza alanına girdim ben de. Ne yaptın lan? Abi bu maç sıfır sıfır bitecek galiba. Bize de uyar bu arada sıfır sıfır bitmesi. Yani biz zaten lideriz çünkü. Şimdi baktım. Şöyle bir baktım, kime atsam. Kestirdim şurayı, şöyle vurdum. Oh, direkten döndü. Aç oğlum ortayı. Açtın. Lan ah, geçmedi be. Yeter abi, bu Barcelona nasıl ballı bir takım oldu abi ya. Yapma oğlum. Yapma oğlum. doksana taktılar lan son dakika ya. Bu şerefsizlerin şansı niye hep bize tutuyor? Gösterme lan sırt numaranı. Ben de on giyiyorum Fatih. Akıllı ol. Akıllı ol, ben de on numarayım. Yeter lan artık. Böyle bir şey olamaz. Geldik geldik atamadık. Herifler bir tane de attı. Yürüyün lan. Yürüyün oğlum. Yürü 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 yürü. Yürü, hoca beni sağ beke koydu. Hocam sağ bek ne alaka? Mal mısın? Neyse dur, mal demeyeyim hocaya. Vinicius Junior git sağdan. Git sağdan beyler, beraberliği getirelim. Beraberlik de bize uyar. Beraberlik de bize uyar. Al bakayım şunu. Haydi oğlum. Haydi oğlum, orta alan bomboş, yapmayın oğlum be. Bitti maç abi. Saçma sapan bir gol yedik. bir sıfır yenildik. Şuna bak. Şuna bak, herifler dibimize geldi şu an. Şu an lig yarışında dibimize geldiler. Yapma be abi ya. Yapma ya. Ne diyeyim, tamam beyler, tebrikler. Benim Ballon d'Or'um var. Ben bunlarla uğraşamam. Şimdi dostlar birazcık simülasyon yapalım. Ya artık videolarda hep böyle üç maç üç maç oynuyoruz ya son zamanlarda. Bunu biraz değiştirip en azından simülasyonlarla bir bölümde daha fazla ilerlemek istiyorum. Bazen bir bölümde bir ay bile ilerlemiyoruz abi. Böyle olsun istemiyorum. Her bölümde en az beş altı maç simüle edeceğiz bundan sonra. Ulan bir puan gerimizde Barcelona ha. Aslında kritik ama simüle edeceğiz. Simüle ediyoruz. bir sıfır yenildik lan. Son iki maç mağlubiyet oldu La Liga'da. Ne alaka? Bunu nasıl yenilirsiniz? Ligde durum ne şu an? Ulan bayağı öndeydik. Barcelona öne geçebilir. Bu maçı kazanırsa Barcelona önümüze geçecek. Abi ya. Evet, öne geçtiler. Öne geçtiler. Bu maçı da simüle edeceğim artık ama ne olur yenilmeyelim saçma sapan. Terledim sinirden bak. Neyse yendik. Ardeninho da <laughs> hat-trick yapmış, olay budur.
Akıllı olacaksınız lan. Kupa maçı abi bu. Bunu önümüzdeki bölüm oynayabiliriz. Burada bölümümüzü bitirelim. Önümüzdeki bölüm aynı zamanda Şampiyonlar Ligi'nde de son on altı turunu oynayacağız. Bakalım neler olacak. Merakla bekliyoruz. Bu bölüm Ballon d'Or'u kazandık. Mutluyuz tabii ki. Umarım siz izlerken eğlenmişsinizdir. Ardeninho'nun fan hesapları var dostlar. Instagram'da, TikTok'ta bir sürü güzel fan hesabı var. Hepsinin videolarını görüyorum. Özellikle Instagram'da Ardeninho fan olması lazımdı. Ama mükemmel videolar yapıyor ya. Adamsın. Bir de adam neredeyse her gün video yapıyor. Hastasıyız böyle hesapların. Verdiğiniz destek için, gösterdiğiniz sevgi için hepinize çok teşekkür ediyorum. Evet dostlar, artık o zaman burada videomuzu kapatalım. Ardeninho'muzu görüyorsunuz. Sonraki videolarımızda görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın Arden Papazyan ailesi.